Türk mutfağı zengin bir tatlı menüsüne sahip. Hamurdan süt tatlısına kadar pek çok tatlı çeşidine ev sahipliği yapıyor. Bursa mutfağında şehirle bütünleşen Mustafakemalpaşa tatlısı ise denenmeye değer. Bursa ile özdeşleşen Mustafakemalpaşa tatlısı yapılırken değişik aşamalardan geçiyor. Özenle hazırlanan peynir tatlıya enfes bir tat veriyor. Bursa'da adını alan ve diğer yöre mutfaklarına yansıyan Mustafakemalpaşa tatlısını bugün daha yakından tanımak ister misiniz?
Sabahları müstahsillerimizden temin ettiğimiz sütlerimiz güğümlerle işletmemize geliyor. Ee, güğümlerle sütlerimizi e, süt kaynatma kazanlarımıza alarak ısıl işleme tabi tutuyoruz. Ee, belli sıcaklığa kadar ısıl işleme tabi tutulan sütlerimiz e, soğutma ünitemizde yine belli sıcaklığa kadar soğutulduktan sonra mayalama aşamasına geçiyoruz. Soğuyan sütlerimizi mayaladıktan sonra e, belli bir süre mayalanması için bekliyoruz. E, şu şekilde telememiz oluşuyor. Teleme oluştuktan sonra teleme kırma aşamasına geçiyoruz. Ustamız şimdi teleme kırmayı göstersin bize. Teleme kırıldıktan sonra e, lor üretimi için peynir altı suyu ayrılıyor. Peynir altı suyu ayrıldıktan sonra belirli bir süre yine peynirin suyunun tamamen uzaklaşması sağlanıyor. Daha sonra peynirimiz baskıya alınarak, suyunun tamamen uzaklaştırılarak tatlı, tatlı üretiminde kullanılacak hale getiriliyor.
Mayalandıktan sonra peynirimizi elde ettik. Daha sonra peynirimizi hamur haline getirmek için kıyma makinamızda kıyıyoruz. Peynirimizi kıydıktan sonra yumurtamızı ilave ediyoruz. Bu şekilde peynirle yumurta bir süre birbirine karıştırdıktan sonra unumuzu ve irmiğimizi de ilave edeceğiz.
Yoğrulan hamurumuzu hamur
Kesme makinemize getirdik. Ee, kesimimize başladık. Bu büyük kesimimiz peynir tatlısı olarak geçiyor bu sektörümüzde. Bir de küçük kesim oluyor. Onda da Kemalpaşa tatlısı olarak geçiyor. Bu şekilde kesimimiz devam edecek.
Mustafakemalpaşa tatlısı için özenle hazırlanan peynire sonrasında yumurta, biraz un ve son olarak kabartma tozu da eşlik ettikten sonra tatlımız pişiriliyor. Ve paketleme aşamasına kadar giden bir serüven Kemalpaşa tatlısına eşlik ediyor. İleri teknolojiyle çoğu aşama el değmeden gerçekleştiriliyor ve soframıza kadar geliyor.
Mustafakemalpaşa Tatlısı, helva, tahin e, konusunda işletmemiz çalışıyor. İşletmemizde size e, imalatımızın ne şekil olduğunu açtık, gösterdik. Ve bu mesleğimiz bizim e, bin dokuz yüz altmış beş senesinde benim başlangıç senem. Ama daha önce babamızdan gelen helvacılık olayı. Ondan sonra o işi beraber yaparken e, Mustafakemalpaşa peynir tatlısına e, bin dokuz yüz seksen iki yıllarında geçmiş olduk. Babamız daha önce terziydi. Terzilikten işte aba kumaş. E, onun da imalatı bizde mevcut dededen gelme. Ama o zamanki sektörde bir e, bunalımın gelmesi, e, bir helvacı abimizle babamızın başlaması. Ben de okuldan sonra onların yanında çırak olarak yetişerek bu işe gönül verdik ve yapıyoruz. Bu Mustafakemalpaşa peynir tatlısı yöremizin e, en güzel sütlerinden seçiyoruz, alıyoruz. Yani ihaleyle alınan sütlerden alıyoruz. Sabah geliyor. Sabah işimiz başlar saat dokuzda. Efendim sütler gelir, kaynatılır. Kaynatıldıktan sonra mayalanır, peynir olur. Peynirin içine efendim yumurtası, irmiği onlar katılır. Ondan sonra e, makinelerimizde kesilir. Kesildikten sonra kesildikten sonra fırınlarımızda pişirilir.
Fırınlarımızda pişirilir.
Pişirildikten sonra kurutulur ve bazısı e, kendi işletmelerimizde günlük taze olarak satarız. Ve e, bütün yani Türkiye'ye bu malı satma aşamasındayız. Rutubetini alaraktan e, hakiki peynir tatlısını Türkiye'ye nasıl yediririz diye bütün amacımız o. Yani Türkiye'nin her yerinde olmak istiyoruz. Belki ileride dünyaya da yani açılmak istiyoruz. Biz e, bu tatlımızı sevdirmeye uğraşıyoruz. Yani zaten anası Yani doğumu Mustafa Kemal Paşa. Daha sonra bunu çeşitli yozlaştırdılar. Yani Türkiye'de yozlaşıldı. İşte ucuzu yapıldı. Mustafa Kemal Paşa tatlısı altında küçüğü yapıldı. Efendim peynir konmadan yapıldı. Onun için biz şimdi bu kalite yüzde yetmiş yetmiş beş civarı, işte her işletmenin kendine has özellikleriyle üretilen bir mamul. Onun için biz güzelini yapmaya uğraşıyoruz ve damak tadı. Bir, e, en önemli olan damak tadı. Bunu kaymaklı yersin, dondurmalı yersin. Bizim mesleğimiz tahinli yersin. Yani tahinli tavsiye ederiz bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize. Yani işte dediğim gibi güzel bir şeyi yaratmak istiyoruz yani. Hep iyi olsun istiyoruz. Ve e, özelliği de içinde başka yağ oranının olmayışı. Yani kolesterol diye bir şey yok. Sadece gördüğünüz işletmemizde de peynirden oluşan ve başka hiçbir yağ maddesi olmadığından dolayı sağlıklı bir tatlı.